Merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Elimizde bir paravan var. Mukavvadan paravan yaptık. Çok saçma bir paravan oldu. Bunu ben boyadım. Niye evlenmiyoruz ki? Artık annem evlenmemi istiyor benim. Kaç yaşına geldim? 25 yaşına geldim. Ne bir düzenli ilişkim var, ne evlenilecek bir aday var. Artık dedim ki ben paravanı alıp sokağa çıkayım.
Ben de bu programın sunucusuyum. Emirhan'a taliplerini bekliyoruz.
İsminiz neydi?
Gökçe.
<laughs>
<laughs> Pardon. Esma. Esma Birol.
Esma Birol.
Esma Birol'la niye evlenmiyoruz programı.
Evet, arkadaşım Gökçe bana yardımcı olacak. O sunacak beni insanlara. Tabii ki olumsuz tepkilerle karşılaşacağım ama ben alıştım. Zaten hayatım boyunca olumsuz tepkilerle karşılaştım ben. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram adresim yazıyor. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. <laughs> Evet sayın seyirciler, Esma Birol'la niye evlenmiyoruz'a hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Direkt paravanı açın.
Direkt açalım.
Direkt açın.
Çok heyecanlısınız.
Yo.
Paravan açılıyor.
Beni taşıyabilecek misiniz?
Ben seni taşıyacağım da sen beni taşıyabilecek misin?
Olur. Uyandın diyelim ki. Ben yokum. Ne yaparsın?
Ama ben evliyim. Ne yapacağız?
Ama evlisin.
Bugün sağ tarafımda Emirhan Özhan programa Kastamonu'dan katılıyor. 24 yaşında. Siz hanımefendi. Şöyle paravanı şöyle çevirelim.
Şimdi ben paraya çok değer veren bir insan değilim. Paravanı açalım isterseniz.
Düşüncelerinizi alalım.
Bir düşüncem yok benim. Ben sizi rahatsız ettiysem kalkabilirim buradan.
Ekranda çok küçük duruyordunuz.
Hangi ekranda?
37 ekran televizyon. Bu arada ben 2 sene barda çalıştım.
Sizin için sıkıntı mı?
Benim için şu an burada olmanız sıkıntı.
Şu abiye söz vermek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Nerede abi?
Çocuk çok temiz bir çocuğa benziyor. Çok efendi bir çocuk. Hanımefendi de çok baskın bir karakter. Onun naifliği eksi artı olarak birbirlerini tamamlar diye düşünüyorum. Bence çay içmeliler. Sağ ol abi.
Bence daha...
Merhaba, bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben sosyoloji okuyorum. Ödevim var benim. Çok kısa analiz yapabilir miyim sizinle ilgili? Her şeyi çözmeye çalışıyorsunuz siz. Yani her yerde bir sorun var değil mi? Bütün dünyada sorun var. Siz bütün sorunları çözmeye çalışıyorsunuz tek başınıza. Şu an Finlandiya'da bir kız çocuğu babasına yalan söyledi. Sizin sorununuz değil ama bu. Size ne? Bırakın, yalan söylesin, sizi ilgilendirmiyor bu. Yani şöyle, bu bizim sorunumuz değil. Bu onların sorunu. Yani biz kendi sorunlarımızla ilgilenmeliyiz.
Kendi sorunlarımız derken.
Mesela sizin içinizde bir elmas var düşünün. Üzeri tozla kaplı.
Bunu nasıl parlatabilirim? Bu elması nasıl ortaya çıkarabilirim? Bunu düşünmeniz gerekiyor sizin. Siz ama böyle ufak şeylere takılıyorsunuz. Onlardan önünüzü göremiyorsunuz. O paslı elma silin ve yeteneğinizi bulun. Ve karşınıza bir çocuk çıkacak. Polarlı, siyah saçlı, beyaz tenli, uzun boylu. Sakal hafif var. Hayatınız aşkı o çocuk. İsminin baş harfi de E. O çocuk benim.
Peki, teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben sihirbazlık numaraları yapıyorum da böyle tanımadığım insanı çok kısa bir numara yapıp tepkisini almak istiyorum. Bir yarışmaya katılacağım öncesinde.
Ne kadar? Ne kadar sürer?
10 saniye, 15 saniye falan.
Tamam.
Film mi izliyorsunuz?
Tamam.
<laughs> Tamam. Şimdi ben size bir para vereceğim, tamam mı? Tamam. Şimdi bakmadım o paraya.
Hı hı.
20 lira mı?
Hı hı. 20 lira.
Doğru bildim. Şu cüzdanı görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu cüzdanı yok edeceğim şimdi.
Hı hı. Tamam oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
20 lira.
Evet.
Evet'e bastınız o zaman.
Neye bastım anlamadım ya.
Efendim?
Anlamadım ne yapmaya çalışıyorum.
Kimliğimi vereceğim. Buyurun.
20 ya.
Tamam, tamam. Üstünde Emirhan Özhan mı yazıyor?
Hı hı.
Başarıyla sonuçlandı yani.
Tamam, tebrik ederim, anlamadım ama.
Sihirbazlık yaptım.
Hı hı, tamam.
Kart verdim.
Tamam.
Bakmıyorum.
Hı hı.
ING Bank.
Hı hı.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Arkadaşlar küçük bir toplantı yapıyoruz şu anda. Şimdi 3 tane firma gelecek bize. Patos, Sırma ve Eti'den. Ayrıca şirkette küçülmeye gidiyoruz. O yüzden aranızdan birini çıkartmam gerekiyor. Az önce birinizi uyurken gördüm. Onu da güvenlik kameralarından inceleyeceğim. Sizi işten çıkartmak durumundayım. Mali bir kriz var. Bu krizden de ben sorumluyum. Ya babamı buraya tam olarak nerede olduğumuzu söyleyebilir misiniz? Yani burası tam olarak nerede?
Nerede şu an?
Metrobüsün oradaymış. Vereyim hemen size anlatın.
Tam tarif edemem ya. Başka birine sorsanız.
Söğütlü Çeşme değil, uzun yok. Burada aşağıda bir yer var. Metro muydu orası?
Söğütlü Çeşme.
Metro, metro. Acıbadem.
Metro mu?
Aha.
Acaba metrosu?
Köprünün oralar.
Ya düz kaldırımdan devam etsin zaten.
Buyurun. Size söyleyin.
Alo. Kapandı galiba.
Arayayım tekrar.
Ya düz devam edeceğini söyleyin. Halk ekmeği görecek zaten.
Ha, geliyor mu sesim? Tamam, bir dakika baba.
Alo. Merhaba.
Geliyor mu ses?
Hayır.
Babamın telefonu yok benim. Nasıl gelecek buraya?
Telefonu yok mu?
Hı hı.
Nasıl konuştunuz az önce?
Kendi kendine. Benim babam da yok. Beni bıraktı. Yıllar önce. Ben buraya her gün gelip babamı çağırıyorum. Gelen yok. İyi günler.
Pardon, buraya oturdum ama özür dilerim buraya oturduğum için.
Benlik bir durum yok. Oturabilirsiniz istediğiniz yerde. Sorun yok.
Burada oturabilirim yani. Tamam. Özür dilerim ama. Ben sizi geçen metro durağının orada görmüştüm. Selam vermedim size, onun için de özür dilerim.
Ben sizi tanımıyorum zaten. Çok normal selam vermeniz.
Ha, tanımadığınız için de özür dilerim o zaman. Barışalım mı? Lafa tuttuğum için özür dilerim. Sizden. Şimdi lafa tuttum ya. <laughs> Kamera şakası yapıyordum ben.
Ne diyeyim bilemedim.
<laughs>
Merhaba. <laughs>
Değişik bir konuydu. <laughs>
Evet, böyle anlamıyorum, ne cevap vereyim.
Ben de üniversite öğrencisi yardımcı olalım falan diye.
<laughs> Konu bir yerde çıkmaza girdi zaten.
Fark ettim, ben anlamadım yani ne diyorsun.
<laughs>
Duyguya bakıyorum, buna ne cevap verebilirim?
Kusura bakmayın hanımefendi, çok özür dilerim. Evli olduğunuzu gerçekten bilmiyordum. Kamera şakası yapıyordum sadece. Kötü bir niyetim yoktu.
Kameramız şurada.
Çok çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
<laughs> En azından yine kötü tepki vermediniz.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın gerçekten. Kamera şakası yapıyordunuz. <laughs>
Babanız var değil mi yani?
Var var. Üzüldünüz değil mi?
Ağlayacaksın.
Aa. Ya kıyamam ya. Çok iyi değil mi? Üzüldü ha. Vallahi çok iyisiniz. Çok sağ olun ya.
Ay, ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
<laughs> İzlediğiniz kanal var mı YouTube'da?
Çok sevindim. Pek yok.
Pek yok. Boş verin zaten. Boş, boş iş. <laughs> Dersinize çalışın. Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bir de biri arıyor da şu an. <laughs> Evet, kamera şakası yapıyordum. Bu masa tam böyle toplantı yapmalık masa ama hani eli şöyle koyuyorsun. Hani böyle bir halka sesleniş gibi. YouTube'da bir kanalım var. Kanalın ismi The Post. Bakabilirsiniz.
Bizi buluyor.
<laughs> Ders çalışıyorsun. Ne? Matematik mi? Nefret ederim.
Evet.
Biyoloji.
Ben geometri.
Peki bunları çözünce hayatla ilgili neyi çözmüş oluyorsunuz? Yani size ne katıyor yani? Hani şunu yaptın, bileşenlerini hesapladın, içli dışlı.
Hiçbir şey. Yani sınava çalışıyorum işte.
Bu geometri bomboş bir ders değil mi?
Yani bence de nefret ediyorum.
Süpersin. Tamam, sen iştesin artık. İsim neydi bu arada?
Anladım bana. Yağmur.
Yağmur. Benim de Nebil Dirar.
Ne?
Fenerbahçe'de sağ kanatta oynuyorum da.
Ha.
Nebil Dirar ismi.
Futbol mu oynuyorsun? Başarılar ya. Futbolda başarılar. Sihirbazlıkta değil.
<laughs> Değil mi?
Değil değil.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Kanalın ismini söyleyeyim mi size?
Efendim?
Kanalımın ismini.
YouTube kanalı mı?
YouTube'da. YouTube izliyorsunuz.
Hı hı.
Beni görmediniz mi? Ünlü değilim çünkü.
Tamam hadi takip edelim.
Hadi sağ olun.
Hadi tebrikler.
<laughs> Hadi bay bay.
Gülme ya.
Tamam tamam anlat.
Ne diyeyim ya?
Tamam sen bir şarkı söyle o zaman. Gökçe karşınızda Gökçe. Bergen. Öne çık şarkı söyle hadi.
Ya hayır ya. Ya onu şey yapıp durma ya kaş göz.
Kaş göz yapmıyorum. Başla diye de.